A B D'nin Illinois eyaletinde yaşayan doksan yaşındaki Pauline McKee isimli bir kadın slot makinesinden kırk bir milyon sekiz yüz bin dolar kazandı ama işletme sahibinden parasını alamadı. dört evli çocuğu ve on üç torunu olan Paulina McKee bir kumarhanede Miskito oyunu oynadı ve yüz seksen beş kredi yani bir nokta seksen beş dolar kazandı. Ama ekranda kırk bir milyon sekiz yüz bin dolarlık büyük ödül kazandığını söyleyen bir uyarı çıktı. Kumarhane sahibi bilgisayar tabanlı oyunun bir aksaklık nedeniyle bu hatayı yaptığını söyleyerek McKee'ye büyük ödülü ödemedi. Kumarhaneden slot makinesinin kullanım kurallarında açıkça arıza halinde tüm ödemeler geçersizdir dendiği belirtildi. Bunun üzerine Paulina McKee kumarhaneye dava açtı. Iowa Yüksek Mahkemesi davaya konu olan slot makinesini incelemesi için Iowa Yarış ve Oyun Komisyonu'nu görevlendirdi. Komisyon söz konusu slot makinesini bağımsız bir laboratuvara inceletti. Uzmanlar slot makinesi yazılımının on bin dolara kadar ödül sağlamak için programlandığını yaptığı incelemede öğrendi. Buna rağmen milyonlarca dolarlık ödül mesajını nasıl verildiğini anlayamadılar. Makine üreticisi Aristokrat Teknoloji Şirketi'nin yetkilileri ise bu tür hatalarının farkında olduklarını, zaman içinde yıpranmanın bu tür nadir olayları mümkün kılabildiğini kaydetti. McKee, Chicago Tribune gazetesine yaptığı açıklamada, "Tabii o kadar az para veren bir makineden bu kadar büyük bir ödül çıktığı için başından beri şüphelerim vardı. Çocuklarıma mali açıdan yardım edebilmeyi umuyordum ama kısmet değilmiş" dedi.